Bismillahirrahmanirrahim. Futuhat-ı Mekkiye ikinci cilt üçüncü sifir on dokuzuncu bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine vahyillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlimlerin artma ve eksilme nedenlerinin bilinmesi. De ki Rabbim ilmimi arttır ayetinin anlamı Hazreti Peygamber'in Allah ilmi alimlerin göğsünden çekip almak şeklinde kaldırmaz. Fakat alimlerin canlarını almakla ilmi alır hadisinin anlamı. Hakkın varlığının nefs feleğinde tecellisi, ilimlerde bulunan eksikliğe delildir. Kendisi nedeniyle falan tecelliden gizlenirse, araştırma ve inceleme yoluyla onu idrak eden var mıdır? İlim için nefste bir çokluk ortaya çıkarsa, kuşkusuz nas ile gerçek örtü sabit olmuştur. Varlık güneşinden ve nurundan yansımadı, ruhlar aleminin üzerine güneşin yuvarlağından başkası. Göz mazharlardan başkasına erişemez. İnsan hırsının şiddetinden çatlasa bile. Serdettiğim sözümde hiçbir kuşku yoktur. Benim sözüm ne yalandır, ne sahte, ne de uydurmadır. Allah sana yardım etsin. Bilmelisin ki her canlı ve algılayabilen her şey, nitelendiği algısı yönünden her nefeste yeni bir bilgiye ulaşır. Fakat şahıs her nefeste algıladığı şeyin yeni bir bilgi olduğunun farkına varamayabilir. Halbuki o gerçekte bilgidir. Bilende bilginin eksik olarak ortaya çıkması, engel bulunmasaydı algılayabileceği şeyler ile algının arasına engel girmiş olmasından kaynaklanır. Bilende bilginin eksik olarak ortaya çıkması, engel bulunmasaydı algılayabileceği şeyler ile algının arasına girmiş, algının arasına engel girmiş olmasından kaynaklanır. Engellere misal olarak körlük, sağırlık ve benzeri gibi algıyı engelleyen şeyleri verebiliriz. İlimler bilinene göre yükseldiği ve alçaldığı için himmetler yüce, kıymetli bilgilerle ilgilenmiştir. İnsan söz konusu ilimlerle nitelendiğinde nefsi arınır, mertebesi yücelir. Mertebe bakımından bu ilimlerin en üstünü Allah'ı bilmek, Allah'ı bilmeye giden en yüce yol ise tecellileri bilmektir. Onun altında ise teorik bilgi, yani nazari ilim bulunur ki artık onun altında Allah'a dair bilgi yoktur.
Onun altındaki ilimler insanların genelinde bulunan kimi inançlardır. Yoksa onlar ilim sayılmaz. Bu ilimler Allah'ın Hazreti Peygamber'e arttırılmasını istemeyi emrettiği ilimlerdir. Nitekim Allah şöyle buyurur. Sana vahyedilmesini henüz tamamlamadan Kur'an'ı acele okumaya kalkma ve Rabbim bilgimi arttır de. Yani senin kelamından sana dair ilmimizi arttır. Çünkü burada Rabbinden vahiy getiren öğretmen karşısında edebin gereği olarak vahiy esnasında soğukkanlılığın kıymetini bilmek artmıştır. Bu nedenle ayetten sonra şu gelmiştir. Bütün yüzler o diri yöneticiye boyun eğmiştir. Bir daha alıyorum. Bu ilimler Allah'ın Hazreti Peygamber'e arttırılmasını istemeyi emrettiği ilimlerdir. Nitekim Allah şöyle buyurur. Sana vahyedilmesini henüz tamamlamadan Kur'an'ı acele okumaya kalkma ve Rabbim bilgimi arttır de. Yani senin kelamından sana dair ilmimizi arttır. Çünkü burada Rabbinden vahiy getiren öğretmen karşısında edebin gereği olarak vahiy esnasında soğukkanlılığın kıymetini bilmek artmıştır. Bu nedenle ayetten sonra şu gelmiştir. Bütün yüzler o diri ve yöneticiye boyun eğmiştir. Yani onun karşısında hor ve zelildir. Burada tecelli ilimleri kastedilir. Tecelli bilgileri başka bir ifadeyle zevk ilimlerini elde etmede en üstün yoldur. Bilmelisin ki artış ve eksilmesiyle ilgili başka bir bölüm vardır. Bilmelisin ki bilginin artış ve eksilmesiyle ilgili başka bir bölüm vardır. Allah izin verirse onu daha sonra zikredeceğiz. Şöyle ki, Allah her şey için ki insan nefsi de şeylerden biridir, zahir ve batın yaratmıştır. İnsan nefsi dış varlık diye isimlendirilen durumları algılarken batınıyla ise ilim diye isimlendirilen duygu, durumları algılar. Hak, ez-zahir ve el-batındır. Dolayısıyla algı onun vasıtasıyla gerçekleşir. Çünkü Allah'tan başka hiçbir şey herhangi bir şeyi kendi başına idrake güç yetiremez. Bilakis her varlık herhangi bir şeyi ancak Allah'ın kendisine yarattığı bir güç vasıtasıyla algılayabilir. Gayb ve şehadet gibi bir alemden tecelli edilen herhangi bir varlığa Hakk'ın tecellisi Ez-Zahir ismi yönünden olabilir. Gayb ve şehadet gibi bir alemden tecelli edilen herhangi bir varlığa Hakk'ın tecellisi el-zahir ismi yönünden olabilir. El-batın ismine gelince, bu nispetin gereği, çünkü isim ve sıfatlar gerçekte var olan şeyler değil, zata izafe edilen nispet ve nispetlerdir. El-batın ismine gelince bu nispetin gereği ne dünyada ne de ahirette kendisinde asla tecellinin gerçekleşmemesidir. Çünkü tecelli herhangi bir tecelli mahallinde tecelliye mazhar olan varlığa hakkın görünmesi ve zuhur etmesidir. Tecelli herhangi bir tecelli mahallinde tecelliye mazhar olan varlığa hakkın görünmesi ve zuhur etmesidir. Zuhur ise el-zahir ismine aittir. Çünkü nispetlerin anlamı değişmez. Bilindiği gibi nispetler dışta var olmasalar bile akli varlığa sahiptirler. Dolayısıyla onlar akledilir şeylerdir. Hak ihsanı gereği veya kendisinden istenilen bir şeye karşılık vermek üzere tecelli edip nefsin zahirine tecelli edebilir. Bu durumda idrak bir surette ki suret misal alemindendir, duyuyla gerçekleşir. Bu durumda idrak bir surette duyuyla gerçekleşir. Böylece tecelliye mazhar olanın bilgisinde artış gerçekleşir. Söz konusu kimse bir şeriat bilgini ise bu artış hükümlerin bilgisinde, mantıkçı ise anlamların ölçüleri, dil bilimci ise sözün ölçüleri ilimlerinde meydana gelir. Var olanların veya başka şeylerin ilimlerinin sahipleri içinde durum aynıdır. Başka bir anlatımla tecelli nedeniyle herkes için gerçekleşen bilgideki artış, ilgilendiği ilimde meydana gelir. Sufiler bilgilerindeki Sufiler bilgideki artışın söz konusu sınıflara dönük ilahi tecelliden kaynaklandığını bilir. Çünkü onlar keşfolunan şeyi inkar edemez. Arif olmayanlar ise artışın farkına varır. Sufiler bilgideki artışın söz konusu sınıflara dönük ilahi tecelliden kaynaklandığını bilir. Çünkü onlar keşfolunan şeyi inkar edemez. Arif olmayanlar ise artışın farkına varır fakat onu kendi düşüncelerine nispet eder. Bunun dışındakiler bir artış görür fakat bilgilerinin artmasını istediklerinin farkında olmazlar. Onlar ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir.
Allah'ın ayetlerini yalanlamış olan kavmin durumu ne kötüdür. Burada yalanlama, bilgideki artışın ve onun kaynağının yalanlanmasıdır. Artışı kendi düşüncelerine nispet edenlere şaşılır. Böyle bir insan bir meseleyi düşünme, inceleme ve araştırmasının zikrettiğimiz tecelliden kaynaklandığını bilmez. Böyle bir insan bir meseleyi düşünme, inceleme ve araştırmasının zikrettiğimiz tecelliden kaynaklandığını bilmez. Binaenaleyh araştıran kişi sadece teorik düşüncesinin iliştiği ve öğrenmek istediği şeyle ilgilidir. Bu nedenle hal ilminden perdelenir. Böyle birinin bilgisi artar fakat o bunun farkında değildir. Bir tecelli gerçekleşip Ez-Zahir ismiyle nefsin batınına yönelik olursa, idrak maddelerden soyut anlam ve hakikatler aleminde basiret yani iç göz ile gerçekleşir. Bir tecelli gerçekleşip Ez-Zahir ismiyle nefsin batınına yönelik olursa, idrak maddelerden soyut anlam ve hakikatler aleminde basiret yani iç göz ile gerçekleşir. Bunlar naslar diye ifade edilen şeylerdir. Çünkü nas hiçbir şekilde kuşku bulunmayan ve herhangi bir şekilde ihtimal taşımayan şey demektir. Bu ise ancak maddelerden soyut manalarda ve hakikatlerde olabilir. Bu durumda manaların bilgisine ulaşmak isteyen kimse düşünme yorgunluğundan rahata ermiş demektir. Tecelli vesilesiyle ilahi ilimlerde, sır ilimlerinde, batın ilimlerde ve ahiretle ilgili ilimlerde onun hakkında bir artış gerçekleşir. Bu hal bizim yoldaşlarımıza özgüdür ve artışın sebebi de budur. İlimlerdeki eksilmenin sebebine gelirsek, bu konuda iki durum vardır. Bunlar yaratılışın aslında mizaçtaki kötülük ve bilgiye ulaştıran güçteki geçici bozulmadır. Bunlar yaratılışın aslında mizaçtaki kötülük ve bilgiye ulaştıran güçteki geçici bozulmadır. Yaratılıştaki kötülük değiştirilemez. Hızır, öldürdüğü çocuk hakkında şöyle demişti. O kafir yaratılmıştı. Bu husus yaratılışın aslı bakımından söylenmiştir. Bilgideki eksilmenin geçici sebebi algı gücünde ise tıp ilmiyle giderilebilir. Bilgideki eksilmenin geçici sebebi algı gücünde ise tıp ilmiyle giderilebilir. Nefste ise ve başkanlık sevgisi, arzulara uymak ve benzeri bir huy insanı şeref ve mutluluğunun bulunduğu bilgileri elde etmekten alıkoyuyorsa, bu da hakkın çağrısıyla kalpten silinebilir ve kişi doğru düşünceye yönelir. Anlar ki dünya yolcu için bir konaklama yeri ve geçilmesi gereken bir köprüdür. Bu bir konaklama yeri ve köprü olan dü- bu dünya hayatında insan düşünceyi doğru düşünceden ve ilahi ilimleri elde etmeden alıkoyan doğal arzulardan uzaklaşıp, uzaklaşıp bilgiler, güzel huylar, temizlik gibi yüce mertebelerin özellikleriyle burada nefsini bezemediği sürece ebedi mutluluğa ulaşamaz. Böylelikle bu yola girer. Burayı bir daha okuyacağım. İlimlerdeki eksilmenin sebebine gelirsek, bu konuda iki durum vardır. Bunlar yaratılışın aslında mizaçtaki kötülük veya bilgiye ulaştıran güçteki geçici bozulmadır. Yaratılıştaki kötü, kötülük değiştirilemez. Hızır çocuk hakkında şöyle demişti: o kafir yaratılmıştı. Bu husus yaratılışın aslı bakımından söylenmiştir. Bilgideki eksilmenin geçici sebebi algı gücünde ise tıp ilmiyle giderilebilir. Nefste ise ve başkanlık sevgisi, arzulara uymak ve benzeri bir huy insanı şeref ve mutluluğunun bulunduğu bilgileri elde etmekten alıkoyuyorsa, başkanlık sevgisi, arzulara uymak ve benzeri gibi bir huy insanı şeref ve mutluluğunun bulunduğu bilgileri elde etmekten alıkoy-, el-, alıkoyuyorsa, bu da hakkın çağrısıyla kalpten silinebilir. Ve kişi doğru düşünceye yönelir. Anlar ki dünya yolcu için bir konaklama yeri ve geçilmesi gereken bir köprüdür. Bu konaklama yeri ve köprü olan bu dünya hayatında insan düşünceyi doğru düşünceden ve ilahi ilimleri elde etmeden alıkoyan doğal arzulardan uzaklaşıp bilgiler, güzel huylar, temizlik gibi yüce mertebenin özellikleriyle burada nefsini bezemediği sürece ebedi mutluluğa ulaşamaz. Böylelikle bu yola girer. İlahi ilimleri elde etmeden alıkoyan doğal arzular. Doğru düşünceden ve ilahi ilimleri elde etmekten alıkoyan doğal arzulardan uzaklaşıp yüce mertebelerin özellikleriyle bezenmedikçe, nefsini bezemediği sürece ebedi mutluluğa ulaşamaz. Böylelikle bu yola girer. İşte bu da nefste bulunan özellik bilginin eksilme sebebidir. Kendilerindeki eksikliğin insan adına ayıp sayıldığı ilimler ile ilahi ilimlerden başka ilimleri kastediyor değilim.
Yoksa gerçek ortada bir eksilmenin olmadığını bildirir. Duyuların verisi ve nefsinde ve düşüncesindeki hallerin başkalaşması yönünden insanın bilgileri sürekli artar. Şu halde insanın bilgileri sürekli artar fakat bu artışta fayda yoktur. Zan, kuşku, düşünme, bilgisizlik, gaflet ve unutma. Bütün bunlarla ve benzerleriyle bilgi meydana gelmez. Zan, kuşku, düşünme, bilgisizlik, gaflet ve unutma. Bütün bunlarla ve benzerleriyle bilgi meydana gelmez. Başka bir ifadeyle zan, kuşku, bakış, bilgisizlik veya gaflet veya unutmaya dayalı olarak hüküm verdiğin sürece bilgiden söz edilemez. Zan, kuşku, bakış, bilgisizlik veya gaflet veya unutmaya dayalı olarak hüküm verdiğin sürece bilgiden söz edilemez. Tecelli ilimleri. Tecelli ilimlerinin artma ve eksilmesine gelince bu meyanda insan iki haldedir. Peygamberlerin tebliğ ile velilerin nebevi verasetle ortaya çıkmaları. Evet. Tecelli ilimlerinin artma ve eksilmesine gelince bu meyanda insan iki haldedir. Peygamberlerin tebliğ ile velilerin nebevi verasetle ortaya çıkmaları. Allah Ebu Yezid Bestami'ye naiplik elbisesi giydirmiş ve şöyle demiştir. İki sıfatımla yaratıklarıma görün. Seni gören beni görmüş olsun. Ebu Yezid Rabbinin emrine uymaktan başka yol bulamamış, Rabbinden kendisine doğru bir adım atmış, atar atmaz bayılıp düşünce şöyle bir ses duyulmuş: Sevgilimi bana gönderiniz, benden ayrılmaya dayanamadı. Çünkü Ebu Yezid de Ebu İkal el-Mağribi gibi hakta fani olmuştu. Bunun üzerine kendisiyle görevli olan ve çıkma emri verildiğinde kendisine yardım eden ruhlar Ebu Yezid'i Hakk'a silinme makamına döndürmüştür. Böylelikle Hakk'a döndürülmüş, horluk, yoksunluk ve kırıklık elbiseleri ona giydirilmiş, asude bir hayat sürmüştür. Rabbini görmüş, ünsiyeti artmış, insanın sorumlu olduğu ödünç emaneti taşımak yükünden kurtulmuştur. İnsan, Miraç merdiveninde yükselmeye başladığı andan itibaren, Miracın merdivenine göre onun için ilahi bir tecelli gerçekleşir.
Çünkü Allah ehlinden her şahsın kendisine mahsus bir merdiveni vardır ki başkası onda yükselemez. Bir kimse başkasının merdiveninde yükselebilmiş olsaydı, peygamberlik çalışmayla elde edilebilir, müktesep hale gelirdi. Çünkü her merdiven özü gereği kendisine yükselenlere mahsus bir mertebeyi verir. Alimler de peygamberin merdiveninde yükseldiğine göre, o merdivende yükselmekle peygamberliğe de ulaşabilmeleri gerekirdi. Halbuki iş böyle değildir. Bir işin tekrarlanmasıyla ilahi gerç- genişlik kaybolur. Bize göre ise ilahi katta tekrarın olmadığı sabittir. Şu var ki tüm manaların, peygamberler, veliler, resuller ve müminlerin basamakları eşittir. Şu var ki tüm manaların basamakları eşittir. Hiçbir merdiven diğerinden bir basamak bile fazla değildir. İlk basamak İslam'dır. İslam boyun eğmek demektir. Son basamak ise yükselişte fena, çıkışta ise bekadır. Son basamak ise yükselişte fena, yani beşeri özelliklerin silinmesi, çıkışta ise bekadır. Hakka ait özelliklerle bezenmek. Bunların arasında ise diğer basamaklar vardır. Bunlar iman, ihsan, bilgi, takdis, tenzih, zenginlik, yoksunluk, horluk, izzet, değişme, değişme, değişmede temkin, çıkarken fena, çıkarken fena mertebeye girmek söz konusuysa bekadır. Son dereceye varıncaya kadar herhangi bir dereceden çıkarken tecelli ilimleri kişinin zahirinde arttığı ölçüde batınında eksilir. Anneciğim burayı anladın mı? Yani anladı, anlayabildik mi? İkimize de soruyorum. Tekrar okuyabilirim burayı. Ses yok.
Yani toparlamaya çalışıyorum da zihnimde.
Tamam. Şu var ki manaların basamakları eşittir. Hiçbir merdiven diğerinden bir basamak bile fazla değildir. İlk basamak İslam'dır. İslam boyun eğmek demektir. Son basamak ise yükselişte fena, çıkışta ise bekadır. Bunların arasında ise diğer basamaklar vardır. Bunlar iman, ihsan, bilgi, takdis, tenzih, zenginlik, yoksunluk, horluk, izzet, değişme, değişmede temkin, çıkarken fena, mertebeye girmek söz konusuysa bekadır.
Son dereceye varıncaya kadar herhangi bir dereceden çıkarken tecelli ilimleri kişinin zahirinde arttığı ölçüde batınında eksilir. Mertebeden çıkanlardan isen son basamağa ulaşırsan Hak senin değerine göre zahirinde bizzat zuhur eder ve yaratıkları içinde Hakk'ın mazharı olursun. Batınında ise ondan asla bir şey kalmaz ve batının tecellileri bir anda senden silinir. Hak seni katına girmeye davet ederse bu davet sana batınında tecelli ettiği ilk tecellidir. Söz konusu tecelli zahirinde eksildiği ölçüde batınında gerçekleşir. En sonunda son dereceye ulaşırsın. Son dereceye ulaştığında Hak zatıyla batınına zuhur eder ve artık zahirinde tecelli kalmaz. Bunun nedeni kul ve Rab'den her birinin kendisine mahsus varlığının yetkinliğinde bulunmasıdır. Binaenaleyh söz konusu artış ve eksilişe rağmen kul her zaman kul, Rab her zaman Rab'dir. İşte bu tecelli ilimlerinin zahirde ve batında artışının sebebidir. Bunun nedeni ise bileşimdir. Yani terkip. Bu nedenle Allah'ın yaratmış olduğu ve dışta bileşik olarak meydana getirdiği her şeyin bir zahiri, bir batını vardır. Yalınlara dair senin duyduğun şey, onların dışta varlıkları bulunmayan akledilir şeyler olmalarıdır. Buna göre Allah'tan başka her varlık bileşiktir. Hiçbir kuşkunun bulunmadığı doğru keşfin bize verdiği bilgi budur. Allah'tan başka her şeye yoksunluğun eşlik etmesini zorunlu kılan da budur. Çünkü bu hal onlar adına zati bir niteliktir. Anlayabildiysen sana yöntemi açıkladık ve senin için miracı ortaya koyduk. Artık yola koyul ve yüksel ki açıkladığımız şeyi gör ve müşahede et. Sana miraçların basamaklarını gösterdiğimize göre Hazreti Peygamber'in bize emretmiş olduğu nasihatte senin için bir şey bırakmadık. Çünkü ürün ve neticeleri betimleyip onlara ulaştıran yolu belirtmeseydik, seni kendine ulaştıran yolun bilinmediği çetin bir işe teşvik etmiş olurduk. Çünkü ürün ve neticeleri betimleyip onlara ulaştıran yolu belirtmeseydik, seni kendine ulaştıran yolun bilinmediği çetin bir işe teşvik etmiş olurduk. Canımı elimde tutana yemin ederim ki ona ulaştıran yol hiç kuşkusuz miraçtır. Allah doğruyu söyler ve doğruya ulaştırır. Amin.